Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bütün kartlarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar yani şöyle bir şey göstereyim.
Yüz bildiğiniz yüzü geçiyor arkadaşlar. Yüzü geçiyor. Yüzü geçiyor. Yüzü geçiyor. Arkadaşlar efsane bulmaca yapacağız. Ben buldum hemen.
Hayır hayır.
Yine bir buldum, tamam.
Öyle yapmayacağız. Şimdi arkadaşlar bugün
Aa, bir tane daha buldum.
hayır Yusuf'cum öyle yapmayacağız. Şimdi bütün kartlarımızı böyle elimizde şöyle biriktireceğiz.
Aa, şurada var.
Bütün kartları.
Aynen. Ben efsaneleri efsane.
Yusuf ya.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ters de koyabiliriz, düz de koyabiliriz. Sıkıntı yok yani.
Aynen.
Şöyle
Ben ama düz koyuyorum.
göstereyim.
İşte ikincisi göstereyim. Şöyle. Deriz ki ikinci seri.
Şöyle GTA 5.
Evet, GTA 5. İşte şurada da birinci seri. Gördüğünüz gibi birinci seri değil mi? Ters gösterdiğim için özür dilerim arkadaşlar.
Burada da bal.
Evet, orada da futbol.
Neyse hadi. Bütün kartları gösterdik arkadaşlar. O mezarlık arkadaşlar.
Tamam, ben de. Tamam. Arkadaşlar bakın, ben de prenses. Ben de çok efsane. Ne diyorsunuz?
Aa, cehennem ejderhası arkadaşlar.
Tamam. Aa, şuralarda iki tane var. Oo, elektrobül. Elektrobül arkadaşlar. Şöyle göstereyim efsaneli.
Ben rastgele alıyorum.
Aa, şurada. Oo, şurada kaç tane var?
Latası.
Tamam. Bende de altı var. Şurada da var. Allah cetlatmış arkadaşlar. Bak şurada da var.
Aa, latası yine.
Abi.
Yok mu lan efsane?
Bende biraz var. Sende kaç tane var? Say bir.
Ne çok var.
Bende 1,
Aa, latasıymış.
2, 3, 4. Sen say.
Boş ver.
Aa şurada. Aa iki tane buldum. Elektro.
Aa mezarlık.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Benim 6. Efsane. Şurada var. Madenci. 8.
Hadi.
A 7.
Aha arkadaşlar.
A sıfırıncı sayı buldu lan çocuk.
0.
Çocuk sıfırıncı sayı buldu.
Aynen arkadaşlar.
Aslında şu da sıfırıncı sayı biliyor musun?
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar sıfırıncı sırayı buraya dahi tabii ki de çok kartımız var burada.
Evet, bildiğimiz yüzü bile geçiyor. Değil mi?
Aha bir tane daha buldum ya mezarlıkta olmuş.
Ben sadece efsane buldum.
Ama benim şansım yok lan.
Benim çok var.
Şansım yok.
Sen... Arkadaşlar şöyle madenciyi göstereyim size. İşte madenci. Allah düştü. İşte madenci arkadaşlar.
Aha bir tane daha buldum. Pek kaymış ya.
Pekka.
Bir tane daha buldum. Okçular.
Şu havada çok var. Aa şurada buldum. Hop. Ya yapmaymış alayım.
Alayım mı ben sana gezelim yaraları çizelim. Sen geceler minik su geceler.
Biraz ben de şuralardan bulayım. Ya.
Bir daha geleceğiz dünyaya.
Açtı. Allah.
Onu ben kaymıştım.
Hayır ben koymuştum.
Ben.
Ben.
Aa prens buldum.
Akla prens buldum.
Bir daha mı geleceğiz?
Senin kaç tane efsanen var? Benim 1, 2, 3, 4,
Bir daha mı geleceğiz dünya?
5, 6,
Yansın geceler, minik su geceler.
7. Benim 7 efsane. Sen kaç efsane?
Dur bakayım. Aa, bu efsane. Ana değilmiş. Ya abi bir tane
Goblin çetesi.
mezarlık bir.
Mezarlık bir.
Salak ya GTA. Ah, 2,
2, 4,
3,
4,
5,
6.
6.
Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim.
Senin altı efsanenin var.
Aynen 6.
Ben bak 1, 2, 3, 3, 4, 5.
Tamam Yusuf, hadi hadi hadi.
Dur dur dur. 1,
Başka efsanevi bulacağım.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aha! Benim de 7.
Hayır, senin 6.
Benim 7 bak. Sen 1. Bak 1. 2.
Oo, sen atla, sen ayağın altında çok var, çok.
Yusuf bak bak.
Oo.
Bak bak. Bak bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Tamam, 7.
Ha, bir tane daha oldu. Ya.
Ömer konuşma. Arkadaşlar abim bir çocuk.
Aha, bir tane efsanevi. 8 oldum. 8.
Allah, 8 oldu. Arkadaşlar abim bir çocuktan 0. seviye almış. <laughs>
Ben 8 oldum. Arkadaşımdan 0. seviye oldum. O Elit Barbar en sevdiğim.
Ama benim de arkadaşlar kartım var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Elit Barbar benim en sevdiğim kart arkadaşlar.
14 tane kart var. Hemen hepsini toplayacağım.
Ya öyle yok. Birer birer toplu. Hızlı hızlı değil.
Hızlı hızlı bana ne?
Ya da ben hızlı hızlı yapıyor muyum? Tamam ben yaparım. Aha bir tane daha buldum abi.
Anne.
Ah.
Ah.
Abi.
Hızlı hızlı yaptım, çoklandı.
Ben de yapacağım abi hızlı. Aha! Vallahi billahi 9 10. Yok la.
Say. Onu da koysan.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Allah 10 tane olmuş. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Allah 10 tane. 12, 1, 2, 3, 4, 5,
Aha ben hızlı hızlı yapacağım abi. Hızlı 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 çabuk çok hızlı.
8.
Abi benimki bayağı bir bana.
Tamam. Hızlı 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 hızlı.
Elifler var bulursan bana ver.
Ha.
Hızlı hızlı hızlı.
Vermem.
Hızlı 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 hızlı. Ben ikinci seriyi çok seviyorum ha.
Ben de. Ondan yapıyorum.
Aa ikinci seri. Ne
Aha.
Ne
Bakalım hemen baba bulacak.
Bir tane buldum Elif var. Al kartları tutmaktan elim ağrıdı lan. Abi tane buldum.
Oğlum ikinci seri bitti mi lan? Aa buldum. Ben 8.
Nasıl?
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Benim bir şey olmaz ki benim 10.
Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Aha bir tane daha buldum. Ya işte.
Aa! 11 oldum ben. Vallahi 11. Madenci buldum. Madenci, madenci. Ben 11 oldum Yusuf'cum. Haberin var mı? 11'im ben. Ben madenci de buldum.
Dur tamam, ben de sayayım. 1, 2, 3, 4.
Oha, ikinci seri. İkinci.
Aha ne?
Ben ikinci seriyi aşığım.
5,
Şimdi hadi.
6, 7,
Aa, ikinci seri. O çarpma. Ben çarpmayı çok severim kardeş.
8.
8 efsane.
Eyvallah.
Benim 11. 17 efsanevi bulduk şimdi. Ay 19.
Karşınızda efsaneleri.
19. Bir efsanevi daha var. Onu bakalım kim bulacak.
Ha vallah. Arkadaşlar bu videodan sonuna gelelim.
Hayır arkadaşlar. Biz 20 tane, 19 tane efsanevi bulduk.
Bye. Tamam abi. Koyun.
Şimdi 20.
Arkadaşlar
efsanevi kim bularsa o kazanacak arkadaşlar.
evet.
Ben hepsini alacağım.
Birkaç ayağımı da göstereyim şöyle.
Lan hayır.
<laughs> Arkadaşlar çok kötü. <laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Hadi.